Güzellik salonu. Zapopan, Meksika'dayız. Sıradan bir gün ve her şey sakin. Valeria Marquez adındaki bir fenomen her zamanki gibi sabah erkenden uyanmış, telefonunu eline alıp bildirimlerine göz atıyordu. Takipçilerinden gelen mesajlar, date'e çıkmak isteyenler, markalardan gelen sponsorluk teklifleri... Bana hiç sponsorluk teklifi gelmiyor.
Sponsorluk, sponsorluk.
İlginç abi, iyi misin?
Bu video gerçek değil. Her neyse. Valeria sabah rutinini tamamladıktan sonra hızlıca hazırlandığı son bir kez aynada kendine baktı ve kendi güzellik salonuna doğru yola çıktı. Güzellik salonuna geldikten sonra hemen her zaman yaptığı gibi yayın açtı. Telefonunu masanın önüne koymuş, TikTok'taki takipçilerinden gelen yorumlara bakıp sohbet muhabbet ediyor ve keyifli bir vakit geçiriyordu. Yorumlar deli gibi akıyor, Valeria gülümsüyor ve izleyenlere günlük hayatından bir şeyler anlatıyordu. O an ne ters gidebilirdi, değil mi? Yayın sırasında kapı çaldı ve içeriye bir paket bırakıldı. Valeria paketi alıp kameraya döndü. Bunu bir takipçinin bıraktığını sandı ve hiç kötü bir şey düşünmedi. Paketi açtı ve içinden bir pe... Valeria masaya yığıldı ve masanın üzeri salçalı makarna yaparken tavada yaptığım sos gibi oldu. Topluluk ihlallerinden dolayı böyle bir benzetme yaptım. Valeria'nın kafası çeşme gibi açıldığı için masanın üzeri aklınızda şu an nasıl hayal ediyorsanız öyle oldu. Yayın kesilmedi. O anlarda izleyenler bunun bir şaka mı yoksa korkunç bir gerçek mi olduğunu anlamaya çalışıyordu. Canlı yayın gizemli bir kişi telefonu eline aldığında sona erdi. Yüzü birkaç saniyeliğine kamerada göründü ve ardından yayın gitti. O kişinin kim olduğuyla alakalı bir bilgi yazılmamış. yirmi üç yaşındaki Valeria olay yerinde hayatını kaybetti. Daha sonra şüpheliler bulundu ancak kimlikleri kamuoyuyla paylaşılmadı. Yetkililer cinayetin bölgede etkili olan kartellerle bağlantılı olarak değerlendirilmediğini belirtti. Valeria'nın ölümü sosyal medyada büyük bir şok yarattı. Yüz binlerce takipçisi olan bir genç kendi iş yerinde göz göre göre cinayete kurban gitmişti. Takipçi. Japonya, Tokyo'da sabah saatleri. Şehir daha tam olarak uyanmamışken yirmi iki yaşındaki Airi Sato her zamanki gibi telefonunu eline alıp canlı yayını başlattı. Kendisi gezip canlı yayın yapan ve hayatı yaşamayı seven birisiydi. Hayatını, gelirini ve kimliğini bu yayınlar üzerine kurmuştu. Kamera açıktı, sohbet akıyordu ve eğlence başlamıştı. Ama o sırada yüzlerce kilometre öteden rastgele bir adam da bu yayını izliyordu. kırk iki yaşındaki Kenichi Takano. Yıllar boyunca Airi'nin yayınlarını izlemişti ve büyük bir hayranıydı. Hatta takıntılıydı. Onunla ilk kez iki bin yirmi birde bir izleyici olarak tanışmış, gerçek hayatta da temas kurmuştu. Takano, Airi'nin maddi sıkıntı yaşadığını söylemesi üzerine yayınlarına sürekli para göndermeye başlamıştı. Toplamda iki buçuk milyon yene yaklaşan bir meblağ. Bakayım kaç dolar yapıyormuş. On beş bin altı yüz yetmiş dört dolar yapıyormuş, vay be. Ve bu adam bu paranın bir kısmını kredi çekerek Airi'ye atmış, yani kafadan kırık birisi. Takano ilginç bir şekilde bu parayı Airi'nin geri atması gerektiğini düşündü ve ona sürekli mesaj atmaya başladı. Tabii ki yayınları altı bin izlenen bir yayıncının rastgele bir mesajı görmesi çok olası olmadığı için Airi bunları görmedi ve aylar geçti. Mesajlar cevapsız kaldı.
Takano yine ilginç bir şekilde bu konuyu mahkemeye taşıdı ve şaşıracaksınız ki davayı kazandı. Mahkeme Airi'nin bağış olarak atılan parayı geri ödemesine hükmetti. Yine de ödeme yapılmadı, hatta Airi duruşmaya bile katılmamıştı. Haberi var mıydı ondan bile emin değilim. Takano'nun öfkesi gitgide arttı ve öfkesini asıl besleyen şey ise şuydu. Airi parasını ödemeyip hala yayın açıyor ve kendisinin ona attığı paranın kat kat fazlasını kazanıyordu. Takano başka bir sabah Airi'nin yayın duyurusunu gördü ve hemen yayın açacağı şehre yani Tokyo'ya gitti. Deli gibi her yeri aramadı çünkü onu bulmak için tek ihtiyacı olan şey Airi'nin canlı yayınıydı. Yayındaki görüntülerinden yerini tespit etti ve yavaş yavaş mesafeyi kapattı. Sokağın ortasında chatten mesaj okuyan Airi arkasından gelen tehlikenin farkında değildi ve gergin bir film sahnesi gibi adam gittikçe arkasına yaklaştı. Tam arkasına geldi ve Airi fark etmeden ona bıçakla saldırdı. Başına, boynuna ve göğsüne otuzdan fazla bıçak darbesi indirdi. Yayın kesilmedi ve izleyenler ilk başta ne olduğunu anlayamadı. Kamera düştü ve tek duyulan şey Airi'nin çığlıklarıydı. Airi hastaneye kaldırıldı ama kurtarılamadı. Otopside boynuna aldığı bir darbeden dolayı hayatını kaybettiğini bildirmişler. Takano olay yerinde yakalandı ve üzerinde birden fazla bıçak bulundu. İfadesinde direkt her şeyi itiraf etti. Borç, mahkeme kararı, öfke ve canlı yayını kullanarak yerini bulmak. Kendisi aslında Airi'yi öldürmek istemediğini de belirtmiş ama bu açıklamanın kimseye bir faydası yok. Canlı yayın mecrası dışarıdan çok eğlenceli görünse de maalesef böyle karanlık bir tarafı da mevcut. İşkence. Rafael Graven veya internette bilinen adıyla Pormanove, Fransa'nın en tanınan yayıncılarından biriydi. iki bin yirmide TikTok'ta mizah ve oyun videolarıyla yükseldi. Ardından Twitch'e geçti. Patlamaya hazır enerjisi, bağırışları, öfke patlamaları ve sözde izleyiciyi içine çeken tarzı sayesinde yüz binlerce takipçiye ulaşmış. Bok gibi bir tarz bu arada, bence kırklı yaşlarını böyle geçirmek istememiştir ama paranın tadı iyi gelince işte. Zaten bu boktan tarzı zamanla daha da iğrenç bir konsepte dönüştü. Yayınlarda challenge adı altında aşağılayıcı, toksik ve tehlikeli hareketler yapmaya başladı ve izlenmeler de arttığı için o da gittikçe dozunu arttırdı. iki bin yirmi üçte Kick platformu yayıncılara daha iyi teklifler sunmaya başladığı için kendisi Twitch'ten Kick'e geçmeye karar verdi. Kick o zamanlar Twitch'ten daha az bilindiği için ve daha özgür olduğu için toksik yayınlarının dozajını Twitch'te arttırabileceğinden çok daha arttırabildi. Ne kadar daha dedim değil mi? Kick'te Fransa'nın en çok izlenen yayıncılarından biri oldu ve insanlar onu izledikçe daha da gaza gelip iyice sınırları zorladı. iki bin yirmi beş Ağustos'a geldiğimizde kendisi dahiyane bir fikir bularak kesintisiz bir yayın yapmak istedi. Bu arada ironi yaptım, dahiyane falan değil. Plan basit. Yayında delilik yaparak izlenme canlı tutulacak, günün her saati para gelecek. İlk saatlerde her şey normaldi. Sohbet, bağışlar, soytarılıklar, zart zurt. Ama yayın uzadıkça şaklabanlığa sürekli devam edildiği ve yayıncı ekrandan çıkmaması gerektiğini düşündüğü için Pormanove uyku haram oldu. Arada kısa kestiriyor, kameranın önünde halsiz halsiz duruyordu ama tabi izleyici canlı tutulması gerektiği için kendine bir şeyler yapmak zorundaydı. Üstelik artık yayında yalnız değildi. Kendisi gibi başka arkadaşlarını çağırmıştı ve onlar da Abi yayını boş ver, sağlığından olacaksın demediler tabi. Arkadaşlarına bizzat kendileri işkence ettiler. Uyumaması bir challenge'a çevrildi. Sanki uyursa her şey bitecekmiş gibi davranıldı ve biraz daha dayan, şimdi bırakırsan her şey boşa gider gibi laflar söylendi. O da tabi gaza gelip devam etti. Yayın ilerledikçe ton iyice değişti. Şakayla karışık hareketler iyice aşağılanmaya, hatta sanki adam düşmanmış gibi ciddi ciddi işkenceye çevrildi. İzleyicilerin hoşuna ne gidiyorsa onu yapmaya zorlandı. Şimdi siz sanıyorsunuz ki bu bir iki günlük bir süreç. Hayır, bu on iki gün boyunca devam etti. Günler geçtikçe Pormanov'un sesi kısıldı. Tepkileri yavaşladı ve nefesi düzensizleşti. Son saatlerinde öylece boşluğa bakıyordu. Konuşmaya çalışsa bile cümleleri yarım kaldı. Bir izleyici bağış atarak iyi görünmüyor, ambulans çağırın dese de yanındakiler bir şey yok ya, rol yapıyor ha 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 tarzı takıldılar. En son uyumak üzere uzandı ve saatler sonra birisi onu kontrol etti. Hiçbir tepki yoktu. Üzerine su şişesi fırlattılar uyansın diye ve yine tepki yok. Bir anlık paniğe kapılıp yayını kapattılar ve birkaç saat sonra öldüğünü açıkladılar. Bu hayali bir dizi bölümünden fırlamış bir olay gibi gelse de gayet gerçek. İnsanlığın yozlaşması zaten hepimizin gözünün önünde olan bir şey. Tüm dünyanın tek düzeni insan sömürmek ve para uğruna geçilen yollarda neyin yakıp yıkıldığının bir önemi yok. Ben böyle bahsedince bunun sadece büyük şirketler için geçerli olduğunu sanmayın. Görebileceğiniz her şey neredeyse böyle. Sosyal medyada hatırı sayılacak kadar iş yaptım ve altı yıllık tecrübelerimden yola çıkarak ben fenomen ve yayıncı olmanın ilk şartının ruh hastası olmak olduğunu düşünüyorum. Belki de popülerleştikten sonra elde ettikleri güç onları yozlaştırıyordur diyeceğim ama popüler olmayan ruh hastaları da tanıyorum. Sosyal medyada gördüğünüz yüzlerin yüzde doksanı falan ruh hastası, bunu asla aklınızdan çıkarmayın. Ben beş yıl önce sosyal medyada birilerine çalışmaya başlamadan önce tecrübeli bir arkadaşım bana kendine çalışacağın işler yap, başkasına çalışmaya değmez demişti ve ben de şimdi size diyorum. Kendi patronunuz olabileceğiniz işler yapmaya çalışın. Bu hemen tık diye olacak bir şey değil tabii ama hayırlısı diyelim. Bu arada daha çok konuşurdum da bu da başka bir videonun konusu. Evrim Ağacı'nı da çok sevdiğimi belirteyim. Bu da öyle rastgele bir bilgi. Donmak. Aralık iki bin yirmide Rusya'dayız ve haliyle hava soğuk. Binlerce kişi sabahın köründe bir canlı yayını izliyordu. Yayını yapan kişi internette Stas Rifle adıyla tanınan otuz yaşındaki YouTuber Stanislav Reshetnikov'du. Bu adamın yayını onu izleyenler için sıradan bir trash stream'di. Az önce anlattığım olaydaki yayıncının konsepti de buydu. Trash stream. Türkçesi çöp yayın ama bizde böyle bir terim olmadığı için anlamsız. Kısaca yayında kendini küçük düşürerek veya başkalarını aşağılayarak yapılan, yani bağışlar karşılığında yapılan toksik içerikli sözde şovlar. Gerçekten çöp bir konsept. Bu adam canlı yayındayken yanında hamile olduğu bilinen yirmi sekiz yaşındaki kız arkadaşı Valentina vardı. Rifle yayın boyunca Valentina'ya bağırıyor, onu aşağılıyor, zaman zaman fiziksel şiddet uyguluyordu.
Daha önceki yayınlarda bu konseptli olduğu için izleyiciler için bu normaldi. Valentina'ya biber gazı sıkıldığı anlar bile geçmişte yaşanmıştı. İzleyiciler ise bunu eğlence olarak izliyor ve hatta bağışlarla bir şeyler yaptırmaya çalışıyorlardı. O gece bağışlardan biri her şeyi geri dönülemez bir noktaya taşıdı. Tabi böyle deyince tüm suç bağışı atan kişiymiş gibi anlatıyorum sanılmasın. Bir izleyici attığı bağışta hamile partnerini balkona çıkarmasını ve oraya kitlemesini istedi. Üstelik sadece iç çamaşırıyla. Valentina istememesine rağmen Reeflay bağış yeterince fazla olduğu için onu zorla balkona çıkardı ve kapıyı kilitledi. Üstüne bunu kameraya da gösterdi. Valentina'nın soğukta titrediği anlar canlı yayında dakikalarca izlendi. Adam masaya geçip tekrar oturdu ve dakikalar sonra kadının kapıya vurma sesleri kesildi. Reeflay biraz daha zaman geçmesini bekledi ve tekrar balkona çıktığında Valentina'nın yerde hareketsiz yattığını gördü. Buna rağmen yayını kapatmadı ve onu içeri taşıdı. Kameralar önünde onu uyandırmaya çalıştı. Bunu hala binlerce kişi izliyordu. Ambulansı çağırdı ve sağlık ekipleri geldiğinde hala yayındaydı. Sağlık ekipleri olay yerinde Valentina'nın hayatını kaybettiğini açıkladı. İlk başta ölüm sebebi hipotermi sanılsa da otopsiden sonra olay daha da karanlık bir hal aldı. Valentina'nın vücudunda çok sayıda darp izi, kafa travması ve beyin kanaması vardı. Reeflay gözaltına alındı ve bu olayın canlı yayında yaşanması Rusya'da infial yarattı. Olay trash streaming adı verilen yayın kültürünü ülke gündemine taşıdı. Mahkeme Reeflay'i taksirle adam öldürme suçundan suçlu buldu. iki bin yirmi bir yılında altı yıl hapis cezasına çarptırıldı ve cezaevine gönderildi. Bence az verilmiş. Trash streaming olayını ülkemizde deneyen ucubeler var ama neyse ki karşılığı yok. Umarım hiçbir zamanda olmaz. İlginç, değil mi? Evet, şimdi üyelere teşekkür vakti. Aramıza yeni katılanlar Batuhan Taşdemir otuz altı on dört, S J S O A O K K O Q, umarım doğru okumuşumdur. Mortix otuz bir, Deniz otuz üç sekiz yüz on altı, Sibeltur on beş altmış dört, Sesmox, Birknex, Darkfa altmış beş yetmiş, Melih elli altı yetmiş sekiz, Aden Özkan, Emir on yedi otuz dokuz, The Planetoloji, Derin Kocaoğlu yirmi iki yirmi bir, E altı C sekiz, B K Ringe. Hepinize çok teşekkür ederim ve iyi günler dilerim.